Arkadaşlar merhabalar. Bugün çok çılgınca bir şey yaptım ve aynayı maxladım. Bunu yaptım arkadaşlar. on dördüncü seviyeye çıkardım ve e, biliyorsunuz ki iki seviye üstüne çıkarıyor. on altı seviye elit barbarları da çok yazmıştınız. Ben de sizin için aynayı on dört seviye yaptım ve bugün on altı seviye elit barbar oynayacağız. E, bunu kupa maçlarında girersem yüzde yüz yenilirim. O yüzden birebir müsabakada bu saçma, aklı terk etmiş desteği deneyeceğim. Karşıya mat geldi. Madenciyi de aldım. O da bir kuleye vuruş kartı olsun diye. Şöyle madenci ile iyileştirici ruh bir deneyelim. Tamam. Şöyle güzel bu arada. İ-, e, şifa şey konuşamadım. E, silahşör on üç seviye ancak on altı seviyede atabiliyoruz şu anda. Şöyle mezar taşını da atalım. Yani on altı seviye olması için sadece maxlamam gerekiyordu. Onun dışında da hani mücadelede falan on altı olmuyor zaten, on üç oluyor. Ancak ben on altıyı sizlere tecrübe <laughs> ettirmek istedim bu videoda. Birazcık daha iki kat iksire girince on altı seviye elit barbarı da deneyeceğim. Şimdi iskelet ordusunu da attığı için ama bir elit barbar deneyelim. Elit barbarları attım. Bir şey atmıyorum çünkü aynalıyla tekrardan atacağım. Sonrasında öfke de atacağım. Güzel. Bir şey gelecek mi ona? Tamam. Ee, o elektro devi bırakacağım arkadaşlar. Ben buradan on altı seviye elit barbar artı öfke. Evet, şu anda gidiyoruz. İyileştirici ruhu da atalım. Daha da zorlaştıralım işi. Hemen orada iyileş. Evet, on altı seviye elit barbar <laughs> şu anda kuleye aldık. Çok güzel. Elektro devi falan saldım şu anda. on altı seviye elit barbarı deniyorum. Yani şu ayna güncellemesi en çılgın güncelleme diyebilirim. Çünkü iki seviye üstü yani apayrı bir durum. Yani orada rakip buz büyücüsü attı, kara prens attı. Ona rağmen hani durduramadı yani, kuleye aldı ona rağmen. Tekrardan elit barbar deneyelim. Çarpmayı elimde tutuyorum, iskelet ordusu var diye. Evet, bir tanesi gidiyor kuleye. <laughs> Evet, bir taneyle vuruyoruz şu anda. Şöyle arkadan mezar taşı atalım. Aynayla belki çevirebiliriz elektro dev için. Şöyle gelsin o zaman. Silahşör de yok elimizde, o kötü oldu. Şöyle o zaman bir silahşör atalım. Yani üç taç vermeyelim <laughs> yeter şu anda bizim için. Şöyle elit barbarları atıp bir de iyileştirici ruh atarsak oraya bence güzel olabilir. Bir de çarpalım. Çarpmayı da doğru düzgün atamadım ama sonuç olarak durdurduk. Güzel.
Şöyle bir e, mezar taşı daha attım. Şöyle bir elit barbarları da çevirelim. Rakip şu anda saldırıyor. Durdurmaya çalışacağım. Güzel. İyileştirici ruhu da attım. Güzel gidiyoruz. Şimdi atak sırası bizde. Madenciyi attım. Hatta şöyle bir madenci daha atıyorum. Bir de öfke. Ardından çarpma. Ve on altı seviye madenci vuruyor bu arada. on altı seviye Nerf Miner da diyorsunuz zaten. on altı seviye madenciyi de görmüş olduk. Şöyle bir silahşör atalım. Bu tarafa doğru o elektro devi bir çekelim biz. Güzel. Artık bir şey çıkmaz oradan. Elit barbarları attım. Arkadaşlar şimdi bir tane daha atacağım. Güzel. Hemen bir elit barbar daha. Öfke, bir de çarpmayı tutuyorum elimde. Hemen çarpalım. on altı seviye elit barbarlar gidiyor ve yedi yüz ikiden seksen dokuza düşürdü. Hani yedi yüz ikiden seksen dokuza düşürdü. altı yüz civarında da bir hasarı var sanırım. Bu da ayrıca ilgimi çekmedi değil. Çünkü zaten on dört seviyesi beş yüz vuruyor. on altı seviyeyi düşünemiyorum bile. Ancak ilk maçımızı kazandık. Aynayla da beş, e, dokuz bin yedi yüz hasar vermişiz. Tabi öfkeli o on altı seviye elit barbarlarla. Evet, Maxime geldi. altı bin dört yüz yetmişten bayağı yüksek kupalı bir oyuncu aslında. Yani bu saçma desteğiyle umarım başarılı oluruz. O zaman elit barzolarımızı atalım. Kraliçe. Ya ne güzel eğleniyorduk. Yani şu kraliçe nereden çıktı şimdi? Ancak ona da henüz, henüz sürprizimizi o görmedi. on altı seviyeyi şimdi direkt ona yapıştıracağım. Gelsin. Tamam. O, o benim hiç umurumda değil. Ben bu kraliçeyi alıyorum. Hemen <laughs> şunu bir alalım. Evet, iki vuruşta bu arada, e, hemen gitti kraliçe. Hemen öfkeyi de atıyorum. Güzel, çarpmayı da elimde tutacağım. Bir tane elit barzomuz vuruyor. Çok güzel. Yani bin altı yüz bin beş yüze kadar düşürdük orayı. on altı seviye elit barbar çok sıkıntı arkadaşlar. Yani <laughs> bayağı sıkıntı. O yüzden rakip şu anda benim hakkımda çok iyi şeyler düşünmüyor ama bu sadece bu videoluk. Muhtemelen siz de benim hakkımda şu anda çok iyi şeyler düşünmüyorsunuz ama bu sadece bu videoluk arkadaşlar. Elit barzoları attım. Ardından iyileştirici ruhu da atıyorum. Böyle küçük birimli şeyler atabiliyorlar. Elit barbarlarımızı iyileştirelim. Güzel. Gidiyoruz. Hemen şöyle bence bir iskelet gelecek. Gelmedi. Bir tane daha vur. Vurmadı. Olsun. Gene de iyiyiz bu arada. Hani, e, bu bilindik küreselde de iş yapan bir havan destesi. Karşıdaki rakibin destesi ama biz bu saçma desteğiyle şu anda yeniyoruz onu.
Yok, balıkçı vardı. Bu değişik bir deste sanırım. Ancak şöyle biz bir atağa çıkalım. Güzel. Hemen elit barbarlarımızı da atıyorum. yedi iksirimiz olursa bir elit barbar daha gider. Ama ilk, ilk biz bir o kuleyi alalım arkadaşlar. Şu anda bence o daha önemli. Şöyle çarpmayı da atalım oraya. Orayı bir alırsak güzel olur. iki yüz elli üç. Güzel. Elit barbar vuracak. Aa, vurmadı. Şöyle bir çekelim o zaman bu tarafa. Şu anda vurdu. Evet, bir bir oldu. Bence bizim için iyi oldu. İki kat iksire de gireceğimiz için on altı seviye elit barbarı tekrardan deneyeceğiz. Şöyle on altı seviye bir silahşör de atalım arkadaşlar. Onu da bir deneyelim bence. on altı seviye çünkü silahşör de etkili olabilir. Şöyle bir madenci atıyorum ona. Yok, bu on altı <laughs> seviye değil. Bir mezar taşı atalım. Ardından da bir silahşör. Şöyle bir gelsin. O sıkıntı çıkarabilir bize. Şöyle bir de çarpalım. Evet, bu maç birazcık sıkıntı. Özellikle şimdi bir bir de oldu. Elit barzoları atıyorum. Evet, bu çok kötü oldu. Direkt e, rakibin kucağına attık neredeyse. Bir elit barbar daha attım. Evet, o kuleye mi vuracak? Hemen şöyle öfkeyi de atıyorum. Acilen orayı durdurmanız lazım. Acilen durdurmanız lazım. Evet, ikinci maçı kaybettik sanırım. Yani gerçekten yapabileceğimiz çok sıkıntıydı. Evet, ikinci maçı kaybettik. Ancak bence deste hala güzel. Ben bu desteye hala şans vereceğim. Şöyle parti modunda hemen devam edelim. Evet. Bulldog geldi. on bir seviyeden geldi. Bu sefer birazcık düşük geldi ama olsun. Yani bu videonun amacı aslında kazanmak falan değil, denemek. on altı seviye elit barbar denemek. Şöyle silahşörü attım. Bakalım on iki seviyeymiş. Bizimki de on üç zaten silahşörümüz. Hemen şöyle elit barzolarımızı koyduk. On, o zaten hani on dört seviye orayı geçirmez. Güzel. Şimdi ayna dönerse aynalı şekliyle de deneriz. Şöyle bir madenci iyileştirici ruh kombosu yapalım. Aynamız elimizde. Bir sonrakinde de artık, e, aynayı deneriz. Şöyle orayı bir çarpalım. Bir şey gelecek mi? Gelmedi. Tamamdır. Oraya bir silahşör.
Güzel. Ona karşı ne gelecek? Şöyle atalım. E, koç binicisine karşı mezar taşı atıyorum. Zaten diğer kartlar savunma kartları. Ana atak kartımız bu destede Elit Barbar. Elit Barbar'a attım. Bir şey atmıyorum çünkü on altı seviyeyi atacağım. Bir şey atarsam öbürüne kayar çünkü. Mega Şövalye mi gelecek? E, bir şey gelmiyor. üç tacı alır orası yalnız. Tamam, o zaman biz on altı seviyeye atalım. Alev topunu da attı. on altı seviye gidiyor arkadaşlar. on altı seviye Elit Barbarlar gidiyor ve direkt üç tacı aldı zaten. Çok kolay oldu üç tacı almak. on altı seviye ki hala ayakta. Yani onları bıraksalar bir ana kule daha alırlar yani. Güzel, devam edelim. Hemen savaş diyorum. Çok eğlenceli yani, oynamak gerçekten çok eğlenceli. Gonzalo geldi. on üç seviye bir arkadaş. Birazcık daha güzel bir maç geçebilir. Evet, şöyle mezar taşını atalım. İspanyol bir arkadaş. Tamam. Evet. Rakip de oduncu balon oynuyor. En azından aynı olsa bir silahşör daha atardık. Neyse. Problem değil. Şimdi elit barbarları atalım. Hiçbir şey atmıyorum. Çünkü on altı seviyeyle yapacağım öfkeyi. Orayla bir uğraşsın. O bir şeyler atsın. Güzel. Tamam. Orayla uğraşsın. Oraya iksir atsın hatta. Asıl hatamızı da göstermedik biz ona. Asıl hatamızı gösteriyorum. on altı seviye elit barbar, öfke, iyileştirici ruhu da attım ki rakip oraya iksir harcadı. Ona da dikkatinizi çekerim. Orayı veriyorum. Ben buradan gideceğim. O üç tacı alır onlar yalnız. Onlar çok fena üç taç alır. Şurayı bir çarpalım. O tek elit barbar bile üç tacı alır. Alıyor da şu anda. Evet. <laughs> Bu maçtan da üç tacı aldık. on altı seviye elit barbar çok tehlikeli arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. Yani, e, şu anda dört maçta üç galibiyet aldık. Bu desteğiyle devam edelim biz en iyisi. Bu da son maçımız olsun. Frop geldi. beş bin yedi yüz kupadan. Evet. Fıçı. O zaman çarpalım. Bildiğimiz bait deste mi acaba? Şöyle çok az bekliyorum. Evet, bu bildiğimiz bait deste sanırım. Bir atak deneyelim mi bilemedim. Yok. Bu bait deste değil. <laughs> Elektrosu varmış. E, elit barbarları arkadan atalım. Mega şövalye de geldi. O zaman şöyle bir madenci atalım biz de. İyileştirici ruhu da attım. Madenciyi iyileştirelim ki o elit barbarlar da alsın.
Evet, bu arada Elektro'ya tek attı Elit Barbarlar ölü canıyla. Orada herhalde dedim Elektro büyücü iki elektriğiyle öldürür. Elit Barbarlar orada tek attı. Çok tehlikeli bir kart ya. Hani on altı seviye Elit Barbar'ı görmek istiyordunuz arkadaşlar. Ben de göstermiş olayım dedim. Mega Şövalyesi varmış. Böyle Mega Şövalye'yi on dört seviye Elit Barbar'la kandırıp sonrasında da on altı seviyeye atmak güzel olurdu. Arkadan Elit Barbarları atıyorum. Hani mantık yok arkadaşlar. Sadece atıyoruz şu anda. Tabi rakip ona kanıyor muhtemelen şu anda. Biz asıl hatamızı yapacağız. Evet, bravo. Çok güzel bir hamle yaptı rakip. Büyük bir hata yaptı. Hemen iyileştirici ruhumu da atıyorum. Rakip yedi iksirini attı oraya. Yapabileceği hiçbir şey yok. Biz daha karlı çıkarız bu işten. Çarpmayı da tutuyorum her ihtimale karşı. Yine üç tacı alıyoruz bu arada. Hatta bırakacağım orayı. Evet. Bu arada alev topu geldi ama o yine alacak orayı. Ya on altı seviye Elit Barbar çok tehlikeli. <laughs> Yine üç tacı aldık. Yani gerçekten arkadaşlar hani bu deste çok tehlikeli. Çok barzo bir deste arkadaşlar. Kesinlikle bu desteği denemeyin. Bu arada görevlerimiz tamamlanmış. Şu e, görevlerimizi de bir alalım. bin altın. Elit Barbarlar'da bayağı bu arada görev kazandık. Yok, bu da ilk galibiyet şeyiymiş. Bunu da almış olduk. Bunları da yaparız zaten. Çok zor değil. Aynayı falan da bayağı bir ilerledik. Ee, burada da zaten görevler duruyor. Gerçekten arkadaşlar çok eğlendiğim bir videoydu. Çok güzel denemeler yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka on altı seviyede görmek istediğiniz bir deste varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elit Barbar Öfke'yi de denemiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.